Selamlar millet. Bugün yeni bir rekabetçi maçına giriyoruz. Eski yüce yeniden yüce olma bölüm 3. Let's fucking go. 380 Hz peak. Bu arada yükselme maçı Gold 3'e geçiyoruz. Tıkır tıkır geliyor yavaş yavaş. Smurf siken.
He, ne oldu ki?
Ya bir Omen gameplay geliyor galiba bizden abi. Omen gameplay yenir. Abi bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size. Bana hangi tarz rekabetçi maç yorumlara hangi tarz rekabetçi maçları çekmemi istiyorsanız o tarz rekabetçi maçları çekmeye çalışacağımı söyleyebilirim hocam.
Konuşmayı unutmuşum.
Bu seride özellikle. Ne bileyim örnek mesela ben geçen videoda Tenzin Crosshair'la ayarlarıyla oynamıştık. O tarz bir olursa onu da oynarım. Selamünaleyküm. Alo.
Aleykümselam.
Buradaki amca hallettim.
Aptal orospu çocuk kapıyı açtı, benim de dikkatimi dağıttı.
Bir amca daha hallettim. Mermi gitmiyor ya.
Tabii efendim.
Sence mermi mi gitmiyor? Sen mi sıkmıyorsun? İlk elin günü olmasın beyler. Hadi hadi hadi. Grant.
Phoenix trollüyor bu arada Jet.
Dur oğlum daha yeni başladı maç. Nasıl trollediğini anladın adamı.
Yo, Phoenix troll kanka belli de. Baksana eline.
Sen itsin oğlum. Adam değilsin.
Yapma sakın. Yapma sakın. Ya yapma ya yapma.
Anladın mı demek istedim?
Maalesef anlattı biraz gösterdi. Neden bizim başımıza geliyor bunlar? Neden?
Ne bileyim abi.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Oğlum o adam nasıl oraya geçti? Ben yanlış mı duydum? Allah beni kahretsin. İnanılmaz bir acemilik. İyiyiz iyi, sıkıntı yok. Yani biraz Phoenix satmazsa maç alırız gibi mi geldi. Gel gel. C gel C. Takım. Alo. Baba ile harcadı. Baba Claw'u da harcadı.
Oy tam yerine.
Baba bunu da harcıyordum. İzin vermediler. Biliyorsunuz. I am the machine ha. Öyle boş çar değiliz biz. Bak o da onun, ben de onun. Ay ananı avradını Oğlum memnun kördü. Lan City çıktı, City City, alo dikkat. Ya oğlum ne Efe ya. Sığır mısınız ya? Abi çıldırtacak beni bu TR server var ya, bir gün öldüreceğim hepsini. Ya seni de sikeceğim Veysel, az kaldı. Köpek attı. Ya kanka arama, bir işim var da. Allah Allah. Oh, Allah Allah. Bir telefon durmuyor da.
Dön dön dön. Sage'e koş. Sage kapattım kanka, rahat oyna. Adamsın lan.
Uf, <laughs> çok zevkli.
İki ora.
Hepsi orada.
Güzel. Sage gel bir öpeceğim seni, gel gel.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben her video çektiğimde güzel takım geliyor ha. Sen de konuş.
Ağaç olabilir.
Evet, Chamber'da ya.
De skinli vandalınız var mı?
Skin ne var kanka?
Bu vuruş benim omunuma gelsin. Phoenix.
Yakından izleyeceğim kral seni bir dakika.
Çıkar mısın canım?
Var ya durduramıyorlar Jett'i. Makine oğlum o. Kör attım City'ye. Adamlar size rahat oynayamaz. Oğlum neyim lan ben? Bak geldi.
Efe.
Lan ona vuramadım ya. Oğlum bu adam iki tane mi vandal atmış?
Ya.
Vurdum da intikam alındı.
İki
Oğlum bana AP geldi. Nasıl bir...
arka var.
Baba AP bana nasıl denk geldi ya?
Kurla direkt. O sanda sağ yakın.
Yakın. Gördüm de ulan oradan geçirdiğini hayal edemedim.
Ne dedi ne dedi?
Ya lütfen kavga etmeyin. Lütfen. Ya Phoenix kanka bir toksikliği bırak ya. Hızlı oyna. Koş koş koş, motoru bağırtma. Sağa körledim, oynadı. Ah. Chamber artık yok. Beynim var ya, fenayım. Yapma, ikinci piki atma pezevenk.
Ağlama hadi oyna.
Ne var sende banda?
Daha demin de bunun arkasındaydım ben.
Bak, deminden şimdiye geldim.
<laughs>
Birbirini gösteren Spider.
6-6 fena değil. Ama bizi zor soktu maç. Ben sana söyleyeyim. Baba izleyin CZ nasıl oynanır.
Tamam kesme yeter.
Gördün mü abi? Ya bu çocuğa hep böyle ölüyorum. Bak döveceğim ben bu çocuğa. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence C oynayacaklar. Hadi Omen gameplay. Öyleyse o zaman da bana bir tane şundan atmadım mı? Salladım. Adamsın ya var ya sen. Yüzünü kara çıkartmayacağım. Bunda iki kilim var.
Güveniyorum sana. <laughs> Sana güvenim zor.
Oyuncu ya.
Aa, gardiyan almış ya. Neyse zaten.
Yüzünü kara çıkartmayacağım. Bunda iki kilim var.
Birlikte oynayın.
Oy.
Oy!
<laughs> Oy.
180 Hz peak.
Oy.
Sen var mı?
<laughs> Çok zevkli burası amına.
Hı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Güven bana, aç kapıyı tara.
Lan 125'e 80. İkisi de low. 80'e 125.
Oy.
Nice. Sol kutu üstü. Oğlum sana info veriyorum. Niye bakmıyorsun Çembo? Aa, ananı avradını ya. Giden round'a bak ya.
Ölümsüz piç. <laughs> Ölüm.
Yapma be. Nice. Nice. Allah onu da vursaydın.
Oğlum miyopum uzağa göremiyorum ama.
Hadi buyurun.
Allah miyopum uzağa göremiyorum, o yüzden vuramadım.
Ben körüm.
Oo, oo, ace attım.
Dur sal. Ya Phoenix yapma.
Oğlum öldüm bak, saldım.
Ya.
Sen de. Kaçıyordu, sağdan kaçıyor. <laughs> Adam ace attı.
Ya ama sikeceğim ama ha. Reyna alsaydım sana var ya ne oyun gösterirdim.
Reyna yok ki oğlum oyunda.
Amına kodum Reyna alsam diyorum zaten. <laughs> Sikik.
Yok zaten oyunda. Yarra kalırsın Reyna'yı sen.
Biliyordum böyle olacağını.
Çocuk mal mı?
Oğlum sakin ol, niye sövüyorsun? Eşek misin? Ya öl ama ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Cici cici, elinize sağlık. Yeah. Adım adım altın üçteyiz. Hadi bakayım. Arkadaşlar videoyu izleyip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.